Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'e özel karelerle sizlerleyiz arkadaşlar. Uyumlarıyla her zaman beğeni toplayan oyuncuların dizinin de reytinglerine sonuçları çok güzel arkadaşlar. Beğeniyle karşılanan dizinin rengarenk kareleriyle sizler için güzelliğiyle göz okşayan Afra Saraçoğlu her zamanki gibi sergilediği oyunculuk performansıyla beğeni topluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Herkese hoş izlemeler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.